Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow beş oynayacağız. Biliyorum kaç gündür oynamıyoruz. Yani serisi gelmiyordu. Şimdi artık serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bugün bu, e, bu Nifty'yi tamir ede- edeceğiz. Bakalım. Bunu, aa, Nifty buraya yerleşti diyor. Tamam, yerleştirdim. Hmm. Bir dakika, reklam olacak galiba. Ben biliyorum. Yani kapatayım mı? Tamam. Heh, kapattım. Burada bir şey var. Soket. Nift. Abi ya. Ya bu bunun değil. Nerede bu Nift? Hmm, Nift orada şu an. Biz de buraları araştıralım. Aha. Bu ne lan? Gidip bunu e, koyayım da e, kapıya. Kapı burası mıydı? Gel. Gel canım. Gel canım. Canım. E, şimdi ne yapalım? Hmm, Nifty'yi yerleştir diyor. Ha. Bunun için bir şey bulacağız. Buraya bakalım hacı. Aga bak. Bu mu? Bu olma ihtimali yüzde kaç? Yüzde yüz. Bence. Bir tane daha alırsam ne olur? Bakalım. Yani. Hadi al. Lan. Koy bunu. Elle takılamaz. Ha, bunu istemiyor. Bunu koyuyor. Kitap. Hiçbir şey yaramaz. Burada neler var? Buraya bakalım. Abi ya, yürü git be. Tornavida olmaz. Kitap hiç olmaz. Hmm. Tornavida hiç. Doktor ne ya? Ee, bu ne? Bu ne? Burası, buraya gittik. Burası hiç. Yani hmm, Nift burada. Hmm, Nift için Bir şey bulmamız gerekiyor. Hmm. Oğlum bunu bunu koyduk ama olacak mı? Arkadaşlar. Bir tane koyayım mı bakayım? He, oldu. Bir tane gerekiyormuş. Oğlum nereye gittin lan? Ben gidiyorum. Ben buradan gidiyorum. Bay bay. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Birden bile takıldım. Aa, Nift burada. Ne istiyor Nift? Lan İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı. Aha burada. Al. Ustam. Hadi tamir et şu asansörü ustam. Gidelim artık buradan. Zaten beş altı dakikalık olacak arkadaşlar. Devamını getireceğim. Ha, bunu, tamam. Arttırayım da güzel sesi gelsin. Hmm. Oğlum neredeydi lan? Unuttum yerini. <laughs> Vallahi hiç oynamadım arkadaşlar. Allah. Abi buradan bebek çıktı. Abi nanayı yedik. Bir kere e, video çekmeden önce çıkmıştı. Lan geğirdi. Video çekmeden önce ben buna rastlamıştım arkadaşlar. Çekiç. Hayır, bu çekiç değil. Çekiç. Bu mu? Ha bu. Oğlum Leyve'ye okşa, e, okşuyor ya. Leyve'ye benziyor. Abi ne yaptım ya? Heh. Aa, asansör geliyor. Hı, geldi. Tamam. Seviyelim. Sonra Nift'e zaten yukarı çıkmıştı. Ee, gittik bile. Abi ya. Yine bebek sıktı arkadaşlar. Ee, naneyi yedik. Haydi laboratuvar. İşte şimdi yandık. Bu ne?
Ay bismillah. Ne oluyor lan? Brrr, brrr. Bu odaya bakalım arkadaşlar. Lan kapı. Kapı. Oğlum kapı aralı kaldı birdenbire. Neyse. Aç. Tamam açayım kanka. Sen de gel benimle. Bu ne lan, her yer kilitli. Ne lan? Buna bakınca bir şey oluyor mu yoksa olmuyor mu? Olmuyormuş. Çok güzel. Olsaydı kafayı yemiştim. Korkacaktım. Bir tane bebekten geliyor zaten. Sadece. Gittik. Brrr. Etrafına bir bak. E, bugünlük burada sonlandıralım hacı. Yarın e, devam ederiz yani. Arkadaşlar. Yani eğer isterseniz oynarız sizinle birlikte. Yani yani bir kere bunu alayım da e, bunu şey yaptım. Ben de e, sonra videoyu sonlandıralım. Topla. Koy bunu buraya. Karıştırmak için uğraştım. Kazan. Mazan. Ha, bunu böyle yapacağız. Bu gitti. Bunu da kaldıralım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şey yapacağız. Ee, bitiriyoruz arkadaşlar. Devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. Bir tane bunu speedrun gibi yapalım da. Abi ne oluyor lan? Hayır, no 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 no. Hayır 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 hayır. Ne oldu lan? Ne oldu? Uy. Oğlum bebek birdenbire milleti korkutacak. Bu ne ya? Al iç. Lanet olsun. Abi kırıldı. Sinirlenme. Bir tane daha yapıyorum.
Yallah. Niye? Şimdi git. O anahtarı verir misin? Ver lan o anahtarı. Aha. Anahtar. Buradan da buraya açalım. Evet arkadaşlar. Eğer sizlerle birlikte e, bu oyunu bitirmemi istiyorsanız bu videoya e, abone olabilirsiniz. Yani hadi hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.